İyi günler sevgili öğrenciler. Ben Mati Logoretsi İlköğretim Okulu Türkçe Öğretmeni Yüksel Pomak Okçabol. Dersimiz Türkçe, konumuz deneme. Doğru ile yalan. Her doğruyu söylemeye gelmezmiş. Bir takım doğruları yaymamak, çokluktan kamudan gizleme gerekmiş. Peki ama bir doğruyu söylemek, gizlemek, yayılmasını önlemeye çalışmak o doğrunun yerinde duran yalanı sürdürmek demektir. Yalanın yalan olduğunu bilerek sürmesine bırakmaya hakkınız var mıdır? Bu yalanlar kutsalmış, onlara dokunmaya gelmezmiş. Bir şeyin yalan olduğunu anladık mı kutsallığına inanmıyoruz demektir. Bunun için kutsal yalan sözü bir şeyin hem köşeli hem de yuvarlak, hem de katı hem de biçimsiz olduğunu söylemek gibi bir saçmadır. Ama duygularını birer düşünce saymaktan çekinmeyenler böyle saçmalarla kolayca bağdaşabiliyorlar. Bir takım doğruların gizlenmesi gerektiğini ileri sürmek eski kibarlık, asillik yani aristokrat düşüncenin bir kalıntısındır. Bir yanda büyükler, kibarlar, damarlarında mavi kan akanlar var. Onlar doğruları bilirler. Onların bilmesinden bir kötülük gelmez ama küçüklere, kibar olmayanlara, kölelere sakın açmayın. Öyledir kişioğlu, kendisi için ille bir takım ayrıcalıklar ister. Eski Acun'un kibarlığı, aristokratlığı yıkıldı ama onun yerine aydınlar türedi. Bir kişi olarak ilk ödevimiz yalan olduğunu anladığımız düşüncelerden benzerlerimizi yani bütün kişileri kurtarmaya çalışmaktır. Ben bunu yalan olduğunu biliyorum, ben buna inanmıyorum ama kamunun bu bağlar altında kalması, onun anlamaması daha iyi olur diyen kimse, öğrendiği, anladığı doğrulara layık olmayan kimsedir. İnandığı bir şey yoktur onun. Bir şeyin ne doğru olduğunu düşünür ne de yalan olduğunu. Ancak kendisini düşünür, büyük görmek için bir yol arar. Her doğru söylenebilir, her doğru söylenmelidir. Yoksa çevremizi aldatıyoruz, çevremize yalan yayıyoruz demektir. Nurullah Ataç'tan çok güzel bir deneme yazısı çocuklar. Bakalım deneme neymiş? Bir yazarın herhangi bir konu üzerinde özel görüş ve düşüncelerini iddiasız, kesin kurallara varmaksızın anlattığı yazılara deneme denir. Denemede konu sınırlaması yoktur. Yazar istediği konuyu ele alıp işleyebilir. Yalnızca denemede okuyucunun sıkılmaması, akılda kalıcı olması ve dikkat çeken bir konuyu anlatması esas tutulmalıdır.
Yazarın anlattıklarını kanıtlama kaygısı yoktur. Yazar kendisiyle konuşuyor gibi bir anlatım kullanır. Daha doğrusu kendi içiyle yaptığı konuşmaları yazıya geçirir. Anlatılanlar kesin bir sonuca bağlanmaz. Denemede alabildiğine kişisellik ve kendine özgürlük vardır. Deneme türü denilince ilk akla gelen dünyaca ünlü Fransız yazar Montaigne gelmektedir. Bu türün ilk örneğini kaleme alan da odur. Yine deneme türü denince akla ilk gelen isimlerden diğeri Bakon'dur. Deneme türünün Türk Edebiyatı'ndaki ilk örnekleri Cumhuriyet'in ilan edilmesinin ardından verilmiştir. Edebiyatımızda deneme türünde eserleri ile tanınan isimler Ahmet Haşim, Nurullah Ataç, Sabahattin Eyüboğlu ve Suud Kemal Yetkin'dir. Dünya edebiyatında Montaigne, Türk edebiyatında ise Nurullah Ataç bu türün en önemli temsilcisidir. Ev ödevi olarak dünyanın ünlü deneme yazarlarından birer deneme metni yazarak öğretmenlerinize gönderiyorsunuz. Evet sevgili çocuklar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Hoş kalın, hoşça kalın.